Evet, Yeşilbaşköy'e geldim. Bodrum'daydım. Yarın da Antalya'ya geçeceğim ama köye uğramadan yapamıyorum. Burada çok biliyorsunuz çok anılarım var. Burada çok güzel anılarım var, hatıralarım var. Geldik işte buraya. Mutlaka şöyle bir iki gün uğrayayım dedim. Sonra başlıyor artık programlarım başlıyor. Yarın da Antalya'da olacağım inşallah. Bunlar canlarımla beraber olmak çok başka bir şey. Stres atıyorum. Bütün sıkıntılarım, üzüntülerim gidiyor. Kendimi iyi hissettiğim yer hem köy hem de sahne. Hep sevgiler.